Sevgili izleyenler, bugün neredeyiz? Yöresel ürünler pazarındayız. Bakalım köylülerimiz, çiftçilerimiz bugün satmak için neler getirmiş, hep birlikte izleyelim. Kolay gelsin amca. Bardak armudu ne kadar kilosu? beş lira. Merhabalar. Hayırlı günler. Köy domatesi. Bakın izleyin, görün. Hakiki doğal köy domatesi gördüğünüz gibi. Ne kadar abla kilosu? dört lira. İyi, güzel. Köy patlıcanı var. Köy salatası. Biberler zaten köy. Şuna bir bakayım. İkiz mi bunlar? <laughs> İkiz gibi aynı, baksana. Ne güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi güle güle, herkese selam. Almanya'da
Selam olsun herkese. Öznur, sen mi yaptın toz biberi?
Anne. Çekme başladı. Yine başladı çekme.
Yine başladı çekmeye.
Hayırlı yayınlar olsun.
Hayırlı günler.
Ama bizim pazarımız neşeli. Çok Yarın İstanbul'a atıyor.
Evet, insanları güzel. İstanbul'a mı götürüyorsunuz?
İstanbul'a atıyor. Ama ne güzel çoluğumuz çocuğumuz görüyor. Ailemiz görüyor.
Tabii herkes yani Sinop'a gelemeyen şu an izleyecek bu videoyu, görecek. Hayırlı günler. Abla.
Merhaba patron, nasılsın?
İyi baba, sen nasılsın? Hayırlı günler. Hayırlı cumalar.
Size de.
Yok, canlı canlı değil. Video çekiyorum, paylaşacağım birazdan. Dur çekelim. İstanbul'da mı oturuyorsun sen?
He?
İstanbul'da mı oturuyorsun?
Yok, buradayım ya ben.
Tamam ablacığım. Hep oraya çekiyorduk, bir de bu tarafa çekelim. Buraya da çekelim değil mi? Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Geçen cuma hareketli değildi bura. Şey, bayramdı ya. Perşembe günü tezgah açmıştınız. Merhaba abicim, hayırlı cumalar.
Tamam ben.
Abi ne haber?
Sağ ol, satış yapıyorum.
Turşuluk mu bu?
Evet, turşuluk. Bu biraz büyüğü.
Hangi köyden geldi?
Bu Güzel oldu, uzun bir yer.
Uzun Gürgen. Ar armut gelmiş.
Şey şu da küçük. Armut var, köy domatesi var. Bak bu da <laughs> falan var.
Kerem var.
Bu da bak turşunun küçüğü.
Tam turşuluk ha var ya.
Heh, organik.
Süper.
Evet.
Aynen.
Hayvan gübresine yapılan organik turşuluk.
Abi kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ettim.
A yüz bir nereden?
Peki abi.
Merhaba. Hayırlı cumalar. Nasılsınız? Ya şu domatesler çok güzel tadı. O kadar güzel ki.
Evet, biz de İstanbul'da bunun hayalini kuruyoruz gerçekten.
Vallahi taze taze yiyeceksiniz şimdi. Mis gibi.
Aynen aynen. Aynen, kesinlikle öyle. Çok güzel.
Hayırlı günler hepinize. Ne yapıyorsun abla? Çayı demledin mi?
Demledik de taze
Nasıl? İşler iyi mi? Hareketli mi biraz?
Şükür bugün de Allah'a şükürler olsun.
Allah iyilik versin.
Teşekkür ederim.
Bu ne? Ne bu? Sen dut pekmezi yedin mi hiç?
Ben yedim.
Bundan beğendin mi tadını?
Hayır, daha yemedim.
Aha, video çekiyorum. Sizi de çekeyim ister misiniz? Hadi.
Daha yemedim ama armudundan yedim ve çok tatlı.
Bak ne dedim ben? Geleceğim dedim. Geldim değil mi? Söz verdim, sözümü tuttum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, iyiyiz Allah'a şükür. Sizin geldiğinizi söylüyorum.
Ben dedim ama düğün günü söyledim, geleceğim dedim.
Ablam sormuştu ya.
Evet, nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Geldik bugün yine çekimdeyiz. Zeytinyağı değil mi ekseri burada?
Dut pekmezimiz var, hakiki zeytinyağımız var.
Hangi köyde?
Tombul Güney.
Tombul Güney Mahallesi'nden. Oradan geliyor değil mi? Salatalar.
Güzel. Evet, dut pekmezi.
Kameraya el salla bakayım. Kameraya el salla. Kolay gelsin abla. Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Sen ağlıyor mu?
Ağlayayım ya.
Niye?
Canım sıkıldı.
Canını sıkma teyzeciğim. He?
Oğlumun tayini çıkmış, o ne yapayım?
Tayini nereye çıktı? Olsun, uzak değil abi burası ya.
Samsun'a ben nereye gideyim, ben onu bırakayım da.
Ya sağlık olsun da önemli olan o.
Ne yapalım?
Hayırlı cumalar. Hayırlı işler abla. Kolay gelsin. Gel.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi günler. Hayırlı cumalar. Sağ olun.
Sen her Kolay gelsin.
Sağ ol teyze.
Bahattin abi ne haber?
Sen nasılsın? İyisin?
Bugün yöresel para pazarı komple çekiyorum.
İnşallah.
Hayırlı cumalar.
Haftaya karpuz var ha.
Haftaya karpuzumu ayarla. Lütfü Tabak.
Buyur Erkan Bey.
Ne haber Lütfü abi?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol abi. Hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Sağ ol, hayırlı cumalar.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin abla. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Fasulyeleri dökmüşsün.
Fasulye döktük abi.
Ne kadar kilosu?
Yedi buçuk abi.
Yedi buçuk.
Evet abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı cumalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol gülüm, sağ ol sana da.
Hayırlı cumalar.
Sana da.
Sabri abi ne haber? Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Avusturya'dan takipçimiz kendisi. Viyana'dan değil mi?
Geziyoruz evet.
Çekimdeyiz abi. Ne zaman dönüş?
Tamam. Daha yeni geldim, bir ay oldu ya.
Oo, daha buradasın.
İki ay daha buradayım.
Görüşürüz Selahattin abi.
Herkese selamlar. Seviyorum sizi.
Ben de seni abi. Hayırlı işler. Hayırlı cumalar. Hoş geldiniz. Domatesi almış ablam bak.
Bize takip ediyoruz sizi.
Kevser abladan alıyoruz alışveriş günü bugün değil mi Kevser abla?
Ne alıyoruz?
Erfelek Güncel Haber'den ayrılmayın.
Evet evet.
Hepiniz hayırlı günler.
İstanbul'da da takip ediyoruz sizi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı cumalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şu yayınımı bitireyim de alışveriş yapacağım. Gelmişken de bir yayın yapayım dedim. Kolay gelsin amca. Merhaba, merhaba. Fasulyeleri çekiyordunuz.
Çek çek.
Sağ ol. Hep ben, hep ben mi çekeceğim değil mi?
Benim kızım bu Erkan.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İstanbul'daki çocuklarımıza selamlar. Hayırlı cumalar olsun.
Gönder abi çocuklara selam.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalar herkese. Çocuklarımızdan Murat'a, Taner'e.
Hayırlı cumalar abi. Erfelek Güncel Haber her yerde.
Ne haber Erkan?
İyi abi. Takipçi sayımız elli bine ulaştı.
Takip, takip ediyoruz ya.
Ayrılmayın bizden. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.
Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Evet Erkan abi.
Sağ ol abi.
Severek takip ediyoruz seni.
İstanbul'dasın değil mi?
Evet, İstanbul'da.
Hangi semtte?
Esenler.
Esenler'de oturan tüm Sinoplara selam.
Gerçi şu an Sefaköy'e taşındık.
Sefaköy komple Erfelek zaten.
Sefaköy. Aynen öyle.
Sokak İnönü Mahallesi.
İnönü Mahallesi.
Buradan herkese selamlar.
Sizi izliyoruz herhalde. Bizim Mehmet'in Mehmet'in bacanağı bu sevi.
Çok sağ olun. Evet, Mehmet Ergün'ün bacağını alıyorum.
Biz de amca gelin oğluyuz onun.
Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Ben de İstanbul'dan.
İstanbul'a buradan selam olsun. Herkes maske taksın.
Biz maskeliyiz, dikkat ediyoruz.
Bak sizin için demiyorum. Yine yasaklar yolda.
Evet, evet.
Hayırlı günler.
Sağ olasın, kolay gelsin.
He. Nasıl buyurun?
Sibel gitti mi?
Yok yok gitmedi. Sinop, Sinop'ta he he.
Burada mı da? Tamam.
Gelmedin söyle sana söylemedik mi?
Benim çekimim vardı. Başka bir düğün çekimim vardı. O yüzden gelemedim. Sevinç söylemişti ama gelemedim.
He. Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ ol. İyiyiz Allah'a şükürler olsun.
Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Bir şeyler satacağız diye bekliyoruz işte.
Evet.
Dut pekmezlerimiz falan var.
Taze taze hepsi. Ne haber Fatma abla? İyi misin? Hasta mısın sen? Biraz seni durgun gördüm de o yüzden sordum. Değerli izleyenler, burası da benim alışveriş yaptığım tezgah. Kadriye abladan alıyorum genellikle e, yoğurdu, sebze ürünlerini. Hepsi güzel.
Fasulye ne kadar?
Evet, yayınımızı burada sona erdiriyoruz.
Herkese selam.
Herkese selam. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Erfelek Güncel Haber sayfamızı da takip edin. Hem Instagram hem Facebook üzerinden. Hepinize Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum.